Nişanlandığın gece öğrendim. Baban söyledi. Aklımı kaybediyordum Zeynep. Değil seninle konuşmak, yüzüne bakamadım. Hem nasıl bakacaktım ki? Nasıl bakarım? Ben senin annenle.
Değil. O kadın benim annem değil. Kim ki o kadın? Kim yani? Ayşe, Fatma, Müjgan, Melek. Ne fark eder ki? O kadın benim için şu yoldan geçen herhangi bir kadından ne farkı var ki? Müjgan ya da Melek. O kadın benim annem değil Doruk. Doğduğum gün beni bırakıp giderken annem değildi. Bugün de annem değil. Seninle birlikteyken de annem değildi.
Yapma Zeynep. Zorlama kendini. Batırdım Zeynep. Her şeyi batırdım. Her şeyi mahvettim. Bunu aşamayız. Ne sen ne ben. İkimiz de anneni aşamayız.
Tamam. Tamam peki aşmayalım. Bana uyar. O kadının yüzünden imkansız olalım. Tamam.
Doğduğum gün çocukluğumu elimden aldı. Şimdi de sevdiğim adamı.
Alıyor. Çok mu?